Hayır. Doğal ses.
Kendi rengi. Defkhan'la yaptığınız röportajda "Neyim Var iki gelse, Neyim Var Ki iki gelirse Doktor Fuchs olmalı." dedi. Neyim Var Ki iki gelirse olmak ister miydi diyor.
Ee, aslında birde de vardım ben. Yani şöyle vardım. Ee, birde Ceza, bakayım Sago askerde miydi o zaman? Hatırlamaya çalışıyorum. Yani onların arası bozuktu. Ben askerdeydim. Askerden geldim. İlk Funky ile başladık biz benim albüme.
Hı hı.
Sonra Funky'nin bilgisayar çökünce e, Sago bana yakındı bizim eve. Ben Bakırköy'deyim, o Zeytinburnu'ndaydı.
Hı hı.
Dedim beraber yapalım bari bitirelim. Çünkü Funky'nin bilgisayar çöktü. Sago da zaten istiyordu. Tamam dedi, beraber devam edelim. Orada devam ettik. E şimdi e, onların arası kötüydü.
Hı hı.
Cezayla görüşmüyorlardı. Sonra bir anda araları düzeldi. İşte hani birlikte parça yapalım oğlum. Neyim Var Ki o dönem yapıldı. Düzeldiği zaman.
Hımm.
Ama Neyim Var Ki'den sonra tekrar bunlar. Bu sefer hatta birbirlerine girdiler yani. Neyim Var Ki çıktıktan sonra kapıştık, kapışmalar başladı.
Allah Allah! Yani o şarkı arada iki iki arada çıkan bir şarkı.
İki arada bir derede bir durum yani o parça. Yani zaten görüşmüyordunuz. Bir anda görüştünüz. Hatta ben de vardım bir konuştuk yani ben de olayım falan. Tamam hallederiz dedi işte öyle oldu. Bir anda hızlıdan bitirdiler onlar. Funky'nin evde falan çektiler. Hatta aşağıda bahçede falan çektiler. O park yeri olsun şey. Çektiler bir anda bitti.
<laughs>
Yani ben bile dışarıda kaldım. Ne olduğunu anlamadım yani. O kadar hızlı yaptılar ki. <laughs> Ondan sonra şimdi ikiyi yapalım.
<laughs>
Sen gelir misin derlerse derim bir düşüneyim.
<chuckles>
<laughs> Yok yok şaka. Yaparız. Bir sıkıntı yok.
A, süper. Süper.
Yani hayır, böyle bir ortamdan geliyorsun. Şimdi adama merhaba yazıyorsun. Kimse kimseyle görüşmüyor. Yani bizim jenerasyon bir enteresan.
Hı hı.
Yani bu kadar yetenekli, bu kadar başarılı, kaliteli adamlar ama hiçbirimiz bir araya gelemiyoruz usta. Ne olduğunu çözemedim. Yani hiçbirimiz bir araya gelemiyoruz. Yani ama hepimiz bak Fuat'ından tut cezasına da hepimiz çok yetenekliyiz her konuda.
Çok acayip ya. İlginç.
Herkesin kendi yeteneği var apayrı. Bilgisi, tecrübesini katmıyorum daha yani.
Hı hı. Aynen.
Herkesin bir, bir sürü konseri.
Aynen öyle.
Yani biz bir araya gelemiyoruz usta. Çözemiyorum yani. Bir nefret, bir şey <laughs> içimizde ne, neyse bu.
Vallahi
Herkes, herkes mi gangsta abi?
<chuckles> İlginç.
Hani eskiden sertti ya işte sertlik onlar önemliydi yani. Şimdi ne kadar kırıksan o kadar çok dinleniyor.
Ama senin, eee, yani kimseyle bir kavgan yok galiba yani.
Yok.
Ya şeyin yok, bir nefretin, bir bilmiyorum aklında kalan böyle bir kızgınlığın falan.
Benim hiç yok.
Yani benim kızgınlığım bir tane parça çıkmadı, hani biz birlikte yaptık o kadardı. Yani o kadar da büyütülecek bir şey de değildi. Bizim, benim tercihim görüşmemekti çünkü hani daha da büyümesin iş diye. Ama görüşmemek araya mesafe girmesine neden oldu. Bundan dolayı da artık ufacık şeyler yanlış anlaşılmaya başlandı ve daha da büyüdü.
Evet.
Yani ne yaparsan yap yine büyüyecekmiş demek ki, büyüdü yani.
Hı hı.
Ee, o yüzden e, benim
Ama bugün öyle bir şey hissetmiyorsun herhâlde yani tamamen.
yok, benim ne Yunus'a ne e, Ceza'ya hiçbirine bir sıkıntım yok yani. Hani ben her zaman açığım da yani gel yapalım deseler yaparım. Ben bugün Ceza'ya desem gel yapalım, o da yapar. Ben hani e, Sago'ya diyemiyorum çünkü uğraşılmıyor. <laughs> Yani kendisi yok ortada. Yani dediğim gibi piyasada görünüyor ama arkada kimse yok.
Hı hı. Hı hı.
Hani ne kendisi ne Ceza, hiçbiri yok yani. Ama önde, hepsi önde yani.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Orada olaylar oluyor.
Peki, peki. Eee, şimdi gene sorular